Merhabalar, bugün birlikte mont dikiyoruz. Öncelikle kalıbını çıkarmak istediğimiz montumuzu kağıdımızın üzerine yerleştiriyoruz. Ve kenarları çizerek kalıbımızı oluşturuyoruz. Videonun uzamaması için kalıp çıkardığım kısmı çok uzun tutmuyorum. Kalıp için ayrı bir video yükledim. Sağ üst köşeye tıklayarak kalıp çıkardığım videoya da buradan ulaşabilirsiniz. Hızlıca kalıplarımı çiziyorum ve kesiyorum. Kapitone kumaşı ters çeviriyorum ve hazırladığım kalıpları üzerine koyarak kumaşımı çiziyorum. Çizimim bitti. Şimdi de kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi sıra astarı hazırlamaya geldi. Kapitone kumaşta uyguladığım işlemin aynısını astar için de uyguluyorum. Kalıpları üzerine yerleştiriyorum, çiziyorum ve kesiyorum. Normalde astar dikerken kol ve etek kısmı mont kumaşından daha kısa kesilir. Ama ben ikisini de aynı kesiyorum. Çünkü içini kıvırarak dikmeyeceğim. Her iki kumaşı da üst üste koyacağım ve onun üstüne de bir dikeceğim. Böylece daha temiz bir dikiş elde etmiş olacağım.
Astar üzerinde çizdiğim yerlere şimdi de kesiyorum.
Kestiğim kumaşları alıyorum ve dikmeye başlıyorum. İlk önce her iki omuzu, daha sonra da kolları dikiyorum. En son kol altından bel kısmına kadar dikiyorum ve montumun iskeletini çıkarmış oluyorum. Aynı işlemi astar için de yapıyorum. Montumun iskeleti bu şekilde çıkmış oluyor. Düğmelerimi yerleştiriyorum ve dikene kadar <laughs> 10 kere fikir değiştirdiğim ceplerimi de yerleştiriyorum. Evet, dediğim gibi fikir değiştirdim ve sivri olan kısmı burada da oval yaptım. Düğmelerin karşısına ilk açmak yerine bu şekilde kopçalar ekliyorum. Tüm bu işlemleri astar dikmeden önce yapıyorum ki montun iç kısmı da temiz gözüksün. Daha sonra astarımın düz tarafı dışa bakacak şekilde montun içine yerleştiriyorum. Önce birleştirdiğim yerlerden dikiyorum. Daha sonra da hazırlamış olduğum biyeyi iki kumaşın üstüne gelecek şekilde dikiyorum. Biye dikerken önce montun iç kısmından bir dikiş geçiyorum. Daha sonra da katlıyorum ve montun dış kısmından da bir dikiş geçiyorum.
Biyenin üstünden de bir dikiş geçtikten sonra montumuz hazır hale geliyor. Videoyu bitirmeden şunu belirtmek isterim ki dikişe dair herhangi bir eğitim almadım ya da kursa gitmedim. Kendimce bir şeyler dikmeye çalışıyorum ve nasıl diktiğime dair de paylaşımlar yapıyorum. O yüzden dikişe dair bilmediğim teknikler olabilir. Bunları da daha fazla dikiş diktikçe öğreneceğimi düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıca kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Ve bu şekilde de montun son halini görüyoruz.